Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Köksal Şahin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Maalesef işlerin yoğunu, balığa doğru dürüst gidemiyoruz şu anda. Bir de Eylül'den beri turnuvalara gidiyoruz. Ayda bir turnuvalara gidiyoruz. O da turnuvalara gittiğimiz zaman bayağı bir külfet oluyor her turnuva gittiğimiz zaman. Bir de turnuvayı zaten kazanamazsak işimiz daha da yaş oluyor. Yani şükürler olsun bu sene gittiğim turnuvaların hepsinden derece alarak döndüm. Allah'a çok şükürler olsun. Şimdi sosyal medyada arkadaşlar Facebook'ta ve Instagram'da şunu soruyor. Abi işte turnuvada kullandığın takım nasıl olur? Beden ne kullanıyorsun? Şu ne kullanıyorsun diye bayağı bir sorular geldi. Ben de dedim ki ya bir boş vaktimde sizler için bir video çekeyim dedim. Yani bugüne kısmetmiş, Allah'a çok şükür. Bugün size bir bu turnuvalarda kullandığımız takımlardan bahsedeceğim. Ya normalde bunu ilk defa gösterdiğimi zannetmeyin. Bunu zaten turnuvalara giden arkadaşların %99'u zaten bu tür takımlar kullanıyor. Şimdi bunu zaten Sedat kardeşimden almıştım bu ürünlerde. İlk aldığımda. Şimdi zaten size bugün bu takımların nasıl yapıldığını göstereyim. Ha şunu unutmadan söyleyeyim. Bütün turnuvalarda zaten arkadaşların %99'u bu takımları kullanıyor. Ha ben sadece bunları hazır aldım. Hazır aldım. ADC diye bir tane marka var, ürün var. Onun takımlarını kullanıyorum. Sanırım sadece Osmaniye hariç. Çünkü Osmaniye'de Osman Kalay kardeşim ve Kadir kardeşimin kullandığı, yaptığı takımları kullanmıştım. Sonraki diğer turnuvaların hepsinde bu takımı kullandım. Yani normalde bu takımı niye kullandım? <laughs> Çünkü ben böyle bir fır döndüymüş, şuymuş, buymuş, yapıştırmış bunlarla uğraşmıyorum. Direkt zaten bu takımı alıyorum. Sadece kösteğimi kendim ayarlıyorum. İğnem bağlarım atıyorum. Çünkü kafama göre iğne seçip yapıyorum. O yüzden bu ADC takımını, turnuvalarda kullandığım takımı nasıl yapıldığını size göstereceğim. Yani bunun bir de şöyle bir şey var. Misal örnek veriyorum. Uzun olanı da var. İki arası 60 santim olan var, 120 santim olan var. Ben genelde bunun 95 santim aralıkta olan şeyi kullanıyorum. Çünkü iki kösteğimi de uzun bırakıyorum turnuvalarda. Zaten şimdi onu yaparken size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu ADC takımını aldığınızda ilk önce Nasıl yapacağınızı göstereyim. Çünkü zaten burası 25 santim arkadaşlar. Tam kendileri zaten çıkıyor. 25 santim. Buradan da tam 25 santim. Ben onu nasıl ayarlıyorum 25 santim deyince? Şu şekilde tutuyorum. İki tane boncuğun arasından kesimi yapıyorum. Bunu yapınca burası da 25 oluyor. Burası da 25. Şimdi en önemli olan şey çünkü ben sert atışlarda maalesef birçoğunu patlatıyorum. Onun için kendi yaptığım fır döndürü kurşunlar vardı. Onları bulabilirsem burada onları göstereceğim. Yani maalesef bulamadık. Şu şekil fır döndürü kurşunu kullanıyorum. Yani kendim de yapıyorum veya Turkana'nın kurşunu kullanıyorum. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Buradan şu şekil hemen bir düğüm atıyorum diyelim. Çünkü iyi bir düğüm atmayayım. Çünkü bu takımı kaldırıp kullanmayacağım. Sadece turnuvalarda kullanacağım. Şu şekil attık, düğümü kaldı. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar bu kurşun. Şimdi buraya kendin avlandığım bölgeye göre biraz kalın misina kullanacağım burada. Burada mutlaka florokarbon misinalar kullanın, ince misinalar kullanın. Mesela ben örnek veriyorum. Şunu aldığım zaman kösteğimin boyunu örnek veriyorum. Şöyle yaklaşık 1 metre kadar yaptım. 1 metre kadar yapmam. Bunun düğümü de şu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan geçince anlayacaksınız. Bunu bu şekilde alıyorsun. 1 2 3 yapıyorum. Geçtim. Böyle bir düğüm attım. Sonra tekrar 1 2 3 böyle bir düğüm atıyorum. İki düğümü üst üste getirmeye çalışıyorum. Böyle iki düğümü üst üste getirdim. Ondan sonra bunun fazlalığını hemen kesiyorum. Şimdi burada bu boncuğun arasında arkadaşlar çift yollu boncuktur bu. Şimdi bunun arasında böyle bir deliğimiz var. Yani normalde bu şey kesinlikle düğümsüz bir takım. Hep yapıştırmalı bu.
Bu şekil düğümsüz yaptım. Şimdi bunu yaparken de bu iki misinanın da birbirine dolanmaması için şunu kadar şuradan bir köstek boyu bıraktım. Aynı şeyi üst içinde yapacağız. Yine 1 metre kösteğimizi aldık. 1 metre ve bizim bugün evdeyiz. Maalesef çocuk da bir yere gidemedi. İçeride yaramaz bağırıyor. Bayağı bize sıkıntı yol açıyor. Yoksa normalde sizlere bayağı bir video çekmek istiyorum. En az bir 7-8 video var aklımda. Sizlere aydınlatacak ama maalesef ki fırsat bulamıyorum. İşlerim yoğun. Eve geliyorum, çocukla uğraşıyoruz. Çocuk çok yaramaz çünkü. Vakit ayırıyoruz ona. Zaten doğru düz balığa da gidemedik bu sene. Gene tekrar böyle düğüm atıyorum. İki düğümü üst üste getiriyorum. Çekiyorum. Ama yaparken siz ıslatın bunu. Mutlaka bu kösteklerde florokarbon misina kullanın. Çünkü daha avcı takım oluyor. Biraz da ince kullanın. Tekrar burada düğüm geçiyoruz. Tekrar bu. Şimdi bak bu iki tane uzun köstek. Şimdi buraya gelip kurşunu bağlıyoruz. Ben alttakini devamlı uzun bırakıyorum arkadaşlar turnuvalarda. Şimdi normalde uzun bir kalın iğne buluyorum. Çünkü ufak iğneleri takmayın, görmezsiniz. Çünkü bu şeyde ben de görmüyorum. Yine bir Hayabusa iğnemizi çıkartalım. Yani burada lütfen iğne kullanırken şimdi ben bakmayın, ben bunu geçiyorum size biraz şey yapıyorum. Kalın iğne kullanayım görün diye. Arkadaşlar bu büyük iğne kullanıyor burada şu anda. Ama siz bunu kumsalda kullandığınızda mutlaka şey kullanın. Ufak iğne kullanın. 4 numara, 5 numara avlandığınız bölgeye göre, çıkan iri balığın büyüklüğüne göre. Şimdi ben bunu burası için sadece göstermek için bağlıyorum. Bunu da geçirelim. Attım. Şimdi geldim. Bunun boyunu ayarlamak için de arkadaşlar şuradan Şimdi burada niye florokarbon diyorum? Çünkü florokarbon sert yapısı olduğu için dolanma riski sıfır arkadaşlar. Yumuşak misina kullanırsanız bayağı bir dolanıyor. O yüzden sıkıntıya yol açıyor. Özellikle takımın avcılığını maalesef bozuyor. O yüzden mutlaka florokarbon veya sert misina kullanın. Bunu da böyle yaptık arkadaşlar. Bunu zaten birçok arkadaşımız turnuvalarda kullanan, özellikle Sedat Sabotiç, İlker diye bir kardeşimiz var bunlar. Semih diye kardeşimiz var. Bu takımları kendileri yapıp piyasaya satıyor. Bakın arkadaşlar, bu uzun saçak. Mesela bunu da ben burada böyle getirdim. Bu sert olduğu zaman bu misinanız arkadaşlar kesinlikle bu karışma dolanma yapmıyor. O yüzden bunu sert misina kullanın. Ve kurşunumuz da mutlaka fırdöndür olsun. Çabuk hazır takarsınız. Misal bazen klips kullanabiliyorlar. Ben klipsi bizim Caner arkadaşımız turnuvaya giderken Antalya'ya klips aldı taktı bizim takımlara. Yani ben 2-3 sefer attım. Klipsler maalesef patladı. Yani kaliteli bir klipsti. Patladı. O yüzden ben de dedim ki bu şekil kurşunları kullanayım. En azından kopma olmasın. Yani şu ana kadar da herhangi bir şey yapmadık. Takımımız bu şekil arkadaşlar. Zaten burada yapıyoruz. Zaten buraya da bir tane fırdöndü bağlıyorsunuz. Kesinlikle şey olmuyor. Misal paslanmaz fırdöndüler bağlı. Çelik paslanmaz fırdöndüler. Kesinlikle patlama olmuyor. Bunu da özellikle bu takım arkadaşlar gidin kumsalda kullanın. Mükemmel bir avcı takım oluyor. Misal bu kösteğin ben boyunu şimdi biraz kalın yaptım. Siz bunu yaparken 0, 26, 24, 20 avlandığınız meraya göre yapın. Yani misal ben ne diyorum? 24'ten aşağı düşmeyin. Çünkü avlandığınız bölgede eğer iri balık varsa daha ince takımları koparır. Yani böyle bir takım. Biz bunu turnuvalarda kullanıyoruz. Yabancı bir ismi var. Şu an bir aklıma gelmedi. Onu ben zaten açıklama kısmına bunu yazarım ne olduğunu. Böyle bir takım arkadaşlar. Turnuvalarda devamlı bu takımı kullandım ve çok başarılı oldu. Sadece dediğim gibi bu iğneyi aldanmayın. Yani bunu gösteriyorum şurada. Hayabusa olur diye gösteriyorum da. Maalesef bu iğne bu büyük gelir. Özellikle kumsal avlarında biraz daha 4 numara 6 numara iğne kullanın. Kısa bala çapraz. Çok avcılığı artıyor. Mesela biz en son Pamucuğa gittik. Bundan yaklaşık 20 gün önce, bir ay önce. Hikmet kardeşimle biz 60'a yakın balık aldık. Bu takımları kullanarak orada.
Misal diyeceksiniz ki abi bu takımları kordonda kullanabilir miyiz? Ya bu takımları her yerde kullanabilirsiniz abi. Ha şimdi biz alışkın olduğumuz için ya basit diyoruz, hemen geçiyoruz. Sonsuz gezeri bağlayıp atıyoruz. Ama bu takımları her yerde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama kayalık yerlerde de kullanmayın. Çünkü iki köstek olduğu için kayalıklara sıkıntı çıkaracaktır. Genelde bunu kordonda kullanıyorsanız veya kumsalda kullanacaksanız gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ADC'nin bir ürünüdür bu. Bunun 0.60 milimi var. Kalınlıkta yapılan misinası. Bir de 50 milimden var. 40 milimi de var misal. Değişik değişik. Ben genelde kullandığım 50 milim ve 60 milimi kullanıyorum. Yani kesinlikle patladığına şahit olmadım. Gerçekten adamlar mükemmel ötesi bir misina yapmışlar. Çünkü diğer arkadaşlarım yaptığı gibi vardı. Misal onları da kullandım. Misal yüklendiğim zaman 150 gram veya 120 gram kurşunda patlıyordu. Bu takım gerçekten patlamıyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir de en büyük özelliği bunlarda düğüm yok. Misal bak burada çift yönlü boncuk kullanmışlar. Buraya getirmişler, bir tane boncuğu yapıştırmışlar. Buraya yapıştırmışlar. Kesinlikle düğüm olmadığı için misinada gücünü aynı korumuş ve mükemmel olmuş. Yani çünkü biz çupra avcıları veya balık avcıları düğüm o ne kadar düğüm azsa bir takımda sağlamlığı, direnci onun kadar iyi oluyor. Yani gerçekten güzel bir takım. Bunu zaten turnuvaya giden arkadaşların hepsi kullanıyor. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bunu dediğim gibi kumsalda gönül rahatlığıyla kullanın. Kordonda kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi başka kayalık meralarda, dip yapısı kayalık olan, otluk olan yerlerde maalesef bu takım çok takılır, çok kopar. O yüzden bunlardan uzak durun. Dediğim gibi kumsalda kullanın. Ama lütfen bu iğneleri büyük taktım. Burada büyük iğneler kullanmayın. 4 numara, 6 numara iğneler kullanın. Gerçekten avcılığı mükemmel oluyor. Başka herhangi bir şey yok arkadaşlar bu konuda. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kazasız belasız kendinize iyi bakın arkadaşlar.